Herkese selamlar dostlar, ben Emre, videoma hoş geldiniz. Bu videoda dostlar sizlerle köy binası 11'e küçük çaplı bir geçiş yapacağız. Neden küçük çaplı onu göstereceğim. Çünkü iki tane çekicim yok. Onu bir kere baştan söyleyeyim. Aslında bu ligin bitmesini bekleyebilirdim. Ancak çok geçe kaldığı için ben köy binası 11'e geçeli bir ay falan olmuştur yani. Hiçbir şey yapmadım. Arkadaşlar videoyu saklayacağım diye bir ay boyunca köy binası 11'e yeni geçmeme rağmen hiçbir şey almadım. Sizlere şuradan da göstereyim. Büyük koruyucu bile duruyor yani, o kadar. Yani bayağı bir bekledim. Videoyu da çok geç atıyorum. Aslında köy binası 11'e geçip biraz daha erken atmam lazımdı ancak atamadım. Neden atamadım bilmiyorum. Başka video fikirleri olduğu için atamadım. Şimdi şu kayayı niye koymuyoruz? Tilkiye bak. Arkalarda saklanıyor. Biz niye kayayı koyamıyoruz? Heh. Şurada da dursun işte. Şu an hiç ayarlayacak şey de değilim. Yükseltme düzenini aldım direkt. Şimdi şuradaki taş kutusunu da unutmadan kaldırabilir miyiz? Tamamdır. Gayet gayet güzel. Şunu da kaldıralım. Hazır küreğimiz varken köşeye dizelim. Şimdi ilk olarak büyük koruyucuyu almakla başlayabiliriz diye düşünüyorum dostlar. Çok bildirim geldi abim, bu ne? Az önce de yanlışlıkla videoya tıkladım. Ve videodan çıkmışız sandım da onun için baktım, bir dakika. Şunları şöyle alabilir miyiz? Abim şunları bir tık öne al çünkü duvar koyacağım. Şunu da şöyle al, tamamdır. Şurada kaç... Abi ne kadar bildirim geldi ya. Rahatsız etme moduna mı alsam, ne yapsam? Bir tane daha bildirim gelirse rahatsız etme moduna alacağım. Şuradan duvarlarımızı dizelim. Gayet gayet güzel. Direkt Hammer Jam olduğu için zaten bu duvarları 13 seviyeye getiririz diye düşünüyorum. Şöyle bir altın bir iksir, bir altın bir iksir veriyorum. Bir tane altın. Aslında bunu basmasaydık köy binası 9 duvarın neyse ya, bastık gitti artık. Buradan klan kalemizden 2 milyon şeyimizi toplayalım. Köşede de 1-2 milyona yakın ganimet varmış. Tekrardan fulllemiş olduk. Bunu da alalım. Şimdi 1823'te baskın madalyamız var. O da aklımızda kalsın bir köşede. Şimdi bizim hangi çekişlerimiz var? Dediğim gibi küçük çaplı 2 tane çekicimiz yok. Hatta bizim madalyamız var mı? Yokmuş. Tamam, bunlar dursun. Ama kitaplardan 3 tane kitap var ve en önemli kitaplardan her şeyin kitabı, hero kitabı ve inşaat kitabı. Bunları harcayacağız. Onun haricinde buradan bir adet daha kahraman kitabı alabilirim. Onu da sizlere söyleyeyim veya inşaat kitabı da olabilir. Yani 2400 madalyam var. Bunu gidip kostüme vermek saçma olur. Bazı hesaplarımda öyle yapıyorum ancak bu hesabımda muhtemelen şey alırız. Şimdi biz ilk olarak kartal topunu da dikelim bu arada, onu da söyleyeyim. 5 günde dikiliyormuş ya. Bir dakika, şu ilk önce 10 saniyelikleri dikmemiz lazım. Yani bu videoda köy binası 11 ilk gün neler yapılmadı o tarzda bir video olacak, onu sizlere söyleyeyim.
Yani gayet iyi bir video olduğunu düşünüyorum. Bir 500 izlense yeterdir benim için. Şunu da dikelim. Acaba şey yapsak mı? Kartal topunu alıp inşaat kitabıyla bitirsek mi? Hazır videoda olduğumuz için. Ya da yok ya. Hiç uğraşılmaz. Boşuna 5 gün için şey vermiş oluruz. Klan Kalesi kaç gün? Klan Kalesi bile 6 gün, kesinlikle Klan Kalesi'ni basacağım zaten. O hakeza normal bir şey. Herkesin yapması gereken bir şey. Şu ikisini de şuraya diktik mi tamamdır. Bir de büyücü kulesi. O bir dursun şu anlık. İnşaatçımız yetmeyebileceği için. Şöyle bir şey yapalım. Biz buradan direkt Klan Kalesi'ne basalım. Kitapla bitireceğim. Çekici şu anlık harcamayı düşünmüyorum. Laboratuvarda basıp bir dakika, inşaat kitabı kaçmış? İnşaat kitabını 900 vereceğim ve ben elmasla bunu bitiririm. Elmasla bitireceğim. Yani çok elmas istemiyormuş. Bizim elmasımız olduğu için zaten çok elmas istese bile sorun değil. Biz buradan ne basabiliriz? Onu düşüneceğiz. Burada bizim ne kitabımız vardı? Veya çekicimiz. Ha, savaş çekici var. Onunla bir asker basarız. Bir de kendi süresinde bitecek şey yaparız. Şimdi en maliyetli hangisi? Bir kere kara iksir birliklerine gidiyor. Çünkü kara iksir kasmak zor olduğu için. Cadı varmış. 6 gün 18 saat. 5 gün. 5 gün. 4 gün. En yüksek cadı gibi. Cadı da kullandığım bir asker. Aslında hibrit için biniciyi de basabilirim ya. Bunlar kaç gün istiyormuş? Pekka 6 gün. Hani hepsi 6 gün. Biniciyi basmak istiyorum aslında hibrit için iyi olabilir. Hatta gelin biz direkt biniciyi basalım. Ya en çok kullanacağım askerlerden köy binası 11'de binici olacak. Şimdi biniciyi basmak istedim. Şimdi iksirle de ejderi basabiliriz. Ejder mi basalım? Ya da yıldırım mı? Onu düşünüyorum da. Gelin biz ya da süper barbarla şey kasarız. Biz en iyisi barbarı basalım ya. Buradan barbar yükselsin. Süper barbarla ganimeti direkt kasabileceğim için barbarı bastım. Bir de bizim elektroyu da açmamız lazım. Onu açarız. Şu anlık bir kalsın. Şu anlık kalsın. Klan ne gelmiş? Tek atmışlar. Tamam, onu sonra doldururum ben. Videodan sonra şu anlık hiç dolduracak şekilde değilim. Şimdi onun haricinde biz de şu kahramanların şeylerine bakmamız lazım. 4 gün 18 saat. Bu da 4 gün 18 gibidir. Aynen 4 gün 18. Ben buradan direkt kralı bitireceğim ya. Kahraman kitabıyla 35 yaptım. İkisi de eşitlendim. Buradan geliyorum. Bir tane daha kahraman kitabı alıyorum. Öbür kahraman kitabıyla kraliçeyi basmak istiyorum. Buradan kraliçeyi direkt bitirdim. 30. seviye. 2 seviye hero basmış olduk. Bu arada direkt koruyucuyu da yatıracağım. Yani basacağım. 2 saatte bittiği için koruyucuyu direkt 10. seviye, 15. seviye basmamız lazım. Çok kısa sürdüğü için.
Onun haricinde neler yapacağız başka? Rünümüz falan varmış. Kara iksir rünümüz de varmış. İşler karışır. İşler karışır. Kartal topunu bitirmek gibi bir düşünce var aklımda. 6 gün istiyormuş bu. Bu 5 gün istiyormuş. Size bir şey diyeyim mi? Bitirelim mi ya kartal topunu? Her şeyin kitabıyla başka ne basabileceğiz ki zaten? Ordu kampı kaç gün istiyormuş? Bir dakika, ordu kampı 6 gün 6 saat. 2 tane ordu kampı basabiliriz. O 7 gün iddialı. 8 gün. En iyisi buldum arkadaşlar. Tamam buldum. Sorun yok. Buradan 3 milyon 750 bin. İnşaat çekiciyi direkt bitireceğim. 8 gün istiyor. Kullanabileceğim askerlerden de olduğu için en yüksek gün için bunu direkt çekişte bitireceğim ya. Bayağı gün istiyormuş. Her şeyin kitabıyla da ya ordu kampı basacağız ya da elektro. Elektronun acelesi yok şu anlık. Spam ordusu kullanmayacağım için. Yani elektroyu sonradan açarım. Onun için ben ordu kampı basmak istiyorum her şeyin kitabıyla. Onun öncesinde. Şuradan birkaç tane duvar basmak istiyorum. Şunu bas. Şunu bas. Şunu bas. Şu ilk şeyleri bitirmek istiyorum. Tamam. İksiri sıfırladık. Buradan geliyorum arkadaşlar. İksir ürünü kullanıyorum. Hatta kara iksir ürünü de kullanıyorum. Tamam mı? Sonrasında 3 işçimizi doldurduk. 3 işçimizi doldurduk. Onun haricinde kara iksiri şeyimizi fullledik ya. Buradan gelin. Aa, ligdeyiz gerçi. Keşke kara iksir ürünü kullanmasaydık. Şuradan ben laboratuvar şeyini de basacağım. Direkt 3 günlük biter diye düşünüyorum. Ne yapacaktık? İksir ürünümüzü fullledik. Şöyle yapacağız. Duvar basacağız. Yani bu kadar basit. Şu duvara basalım. Aslında ilk şu 10. seviye mi? Aynen 10. seviye duvarları bitirmemiz lazımdı da. Hiç teker teker basmaya uğraşamam diyeceğim. Şuradan kalanları basabiliriz. Bayağı bir ucuz zaten. Duvar yüzüklerini de kullanalım bu arada. Bir dakika, yanlış. Şunu şuraya alalım. Ondan sonrasında duvar yüzüğü. Ben de diyorum niye olmuyor. Buradan bir tane daha duvar yüzüğü. Bir tane daha. Bir tane daha. Kaç duvar yüzüğümüz kalmış? 14 tane kalmış abicim, ben ne diyorum. Yanlış yaptık. Şurayı gene kaldıracağım. Burayı böyle yapacağım. Şurayı yine kaldıracağım. Abicim. Bir dakika.
Allah'ım ya Rabbim ya. Şuraya bas. Tamam. Daha kaç duvarımız, ay duvar yüzümüz kaldı bilmiyorum. Şunu da bas. Bu arada ben oyun sesini... Aa, oyun sesi bayağı bayağı çıkmış. Şimdiden öğrendiğimiz iyi oldu. Bu da sondur. Aynen bitmiş. Sonunda bitmiş. Şimdi şuradan birkaç duvar daha basar mıyız diyecektim. Basamıyoruz. Şöyle yap. Şunu da şuraya al. Şunu şöyle seç. Bir dakika. Şöyle. Yine mi istemiyor? Neyse, duvar basmaya sonra devam edeceğiz. Artık uğraşamayacağım. Şuradaki görevi de yapacağım bu arada ben. Daha sonrasında. Şimdi bizim elektro ejderi pardon, ordu kampının birini basalım şuradan. Her şeyin kitabıyla ne basacaktık? Ordu kampı mı basalım? Elektro mu? Elektroyu basamayacağımız için. İksirimiz yetmiyor çünkü. Biz gelin buradan ordu kampını her şeyin kitabıyla bitirelim. En önemlilerden bir tanesi ordu kampı olduğunu düşündüğüm için. Ya en önemlilerden bir tanesi. Şimdi iki inşaatçımız kaldı. Bu iki inşaatçıyla ikisini de hero basmak isterdim. Videodayız hazır. Karakterini de bastık. Ligde olduğumuzu unutup. Ancak ligde olduğumuz için hiç ben basmayacağım. Geri kalan iki işçiyle ne yapabiliriz? Şunu topla. Şuradan büyücü kulesini dikelim. Şuraya ben dikmek istiyorum. Orada dikilsin. Şuradan bakacağım. Aslında kralı bassak mı ya? Kralı basabiliriz. Bu ligi ben yapmış mıyım? Bu lig. He, anlamıyorum. Tamam. Bu ligi yapmışım. Bir dahaki ligde kolay olur ya da kullanmam. Şöyle yapalım. Bir tane barbar kralı basacağım. Şuradan ben bütün inşaatçı iksirlerini kullanacağım. Yani düşebildiği kadar düşsün. Hatta bunu da kullan. Kaç tane kullandık? 5 tane inşaatçı iksirini kullandık. Şu direkt koruyucu bitecek zaten. Kaç saate biter? Bir 20 dakikaya falan biter. Ben inşaatçılarımı yeniden doldururum. Yani gayet güzel yükseltmeler yaptığımızı düşünüyorum. Video kaç dakika olmuş onu da bilmiyorum. Hemen bakıp geliyorum. Video 12 dakika civarı olmuş. O zaman bir de saldırıya gitmek istiyorum ben dostlar. Şuraya da hazır gelmişken bir uğrayalım. İnşaatçı kışlası. Cadı açılsın. Cadıyı direkt bastım. Geri kalan 700 bin altında ezici. Ezici gibi. Ya da top basalım ya. Burada top da yükseli dursun. Tamamdır. Buradan da işimiz bittiğine göre şöyle hemen bir saldırıya gidebiliriz diye düşünüyorum. Klan kalemiz de doluymuş bu arada, gayet güzel. Bu arada klanımıza gelmek isterseniz şu saldırıdan sonra klanıma reklamına da bir yapayım. Klanımıza adam lazım çünkü. Ligden sonra gelebilirsiniz, onu da söyleyeyim. Ya şu anda gelebilirsiniz, liginiz vardır diye dedim.
Onun haricinde mükemmel bir köy bulduk. Şimdi bakın izleyin. 1, 2, 3. 3 tanesi gitti. Gayet güzel. 1, 2, 3. Oradaki okçu kulelerini de indirdik. Şöyle yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Hadi 6'yı da atalım. Cehennem kuleleri de insin. Zaten ejderlerin bir tanesi bile zor ölecek. Güdümlü hariç. Güdümlüler neredeymiş? Onu bulmaya çalışıyorum. Niye bulmaya çalışıyorum ki? Ben niye saçma bir şey yaptım şimdi? Ne bileyim, güdümlülerin yerini merak ettim. <laughs> Neden böyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum. Klan kalesi kullanmadan easy peasy bir şekilde dövüşeceğiz. Gördüğünüz gibi adam o düzenini böyle unutmuş. <laughs> Şurada tilki bakıyor. Bakalım. Baktı içeri, geri kaçtı. Tilki neyin nesi? Clash Tuber yani Ahmet abi videosunu atmıştı ancak hiç izlemedim. Bu tilki neden var gibi video görmüştüm sanki. Ama izlemedim. Bir ara bakarım. Onun haricinde diyeceğim bir şey daha var arkadaşlar. 1000 abonede bir adet altın bilet çekilişimiz olacak. Yani 1000 abonede kaç kaldı? 60 abone civarında kaldı. Abone değilseniz olursanız çekilişleri de kaçırmazsınız. Günlük Clash of Clans videolarını da kaçırmazsınız. Tamam, saldırımız da bitti biz konuşurken, duyuru yaparken. Şu an anlık olarak kaç aboneyiz? 941. Yeni bir kişi daha abone olmuş. Hoş geldin diyelim. Kimse artık bilmiyorum kim olduğunu. Şuradan bir dahaki orduyu da ejder basalım. Orada ejder olsun ya. Aynen. Gayet iyi olur. Zaten buradan süper barbarı bastığımız için şey de yaparız. Neyse, bu videoluk benden bu kadar olsun. Küçük çaplı bir geçiş yaptık ama gayet iyi yükseltmeler yaptığımızı düşünüyorum. Neler yaptık? Onları da size söyleyeyim. Biniciyi maxladık. Buradan barbarı 8. seviyeye yolladık. Klan kalesini maxladık. Buz golemini açtık. Şuradan profilden de göstereyim. Bir elektro kaldı, açılmadık. Koruyucuyu bastık. Kralı bastık. Hero'ları 2 seviye bastık bu arada. Hero kitabıyla zaten biliyorsunuz, videoyu izlemişsiniz. Ben ancak yine de özetliyorum. Kartal topunu şey yaptık. X'ini bastık. Şu yeni gelen şeyleri aldık. Yeni gelen duvarları alıp direkt normal duvarlarla seviyelerini eşitledik. Bayağı bir duvar bastık. Ben ganimet kasıp bu hesabın duvarlarını da fullleyebilirim. Kaç günü kalmış etkinliğin? 4 günü kalmış. Daha varmış ya. Bu etkinlikten de yararlanmaya çalışacağım zaten. Onu da söyleyeyim, duvarların yarısını falan bitiririm diye düşünüyorum. Burada ücretsiz şey varmış. Bunu da almayı unutmayın. Sizlere de buradan söylemiş olalım. Gayet gayet güzel yükseltmeler yaptık. Onun haricinde diyecek de başka bir şey yok. Bu videoluk benden bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve bay bay.